İşte bu yüzden Parashat Şemini'de der ki, Musa millete şöyle seslenir. Haşem'in yani Tanrı'nın yapmanızı kesinlikle emrettiği şey budur. Bunu eksiksiz ve tam olarak hiçbir şeyi atlamadan yapın ki o zaman Haşem'in ihtişamı ve yüceliği gözlerinizin önünde size görünecektir. İşte bu. Bu ve o değil. Bu bizim Tora'mızdır. Bizim yolumuzdur. Onların Tora'sı değil. Kesinlikle değil. Bu kutsallık ve ritüel kirliliği yani tuma, ritüel kirlilik değil. Hakikat yani emet, gerçek ve yalanı yani şeker, yalan değil. Yahudi ideolojisine göre yalnızca bir hakikat vardır. Yalnızca bir emet vardır. Tek bir gerçek. İki, üç hakikat yoktur. Peki ya Tora'nın yetmiş yüzü ne olacak diye soran olursa o da aynı hakikatin yetmiş farklı yönüdür. Babam tıpkı bir elmas gibi yaklaşık elliye altmış yıldır elmas tüccarı. Tanrı onu kutsasın. Gerçekten de bu sektörün önde gelen uzmanlarından. New York'ta yaşarken onu kırk yedinci caddedeki ofisinde ziyaret ederdim. O zamanlar ofisindekiler bana sürekli babanız Tanrı onu kutsasın, gece yarısı bile bir elması çıplak gözle görüp ne olduğunu tam olarak en ince detayına kadar söyleyebilen dünyadaki tek kişi derlerdi. Tam olarak ne demek istiyorsunuz? Ben bir elmasa baktığımda şahsen bir şey göremiyorum, sadece bir cam parçası gibi. Bu konuda özel bir yeteneğim yok açıkçası. Ama altmış yıldır bu işle uğraşan tecrübeli biri o elmasın hakiki olup olmadığını veya laboratuvarda mı üretildiğini rahatlıkla, kolaylıkla anlatabilir. Elmasın farklı yönleri vardır. Bazı kısımları güzelken bazıları değil. Aynı elmasa farklı şekillerde bakabiliriz. İşte bizim hakikatimiz, yani emetimiz budur. Tek bir hakikat vardır. yetmiş farklı hakikat değil. Bir Yahudi tek ve mutlak hakikatin yalnızca Tevrat'ta, yani Tora'da olduğunu anlamalıdır. Tevrat'tan, Tora'dan alıntıladıklarımıza aykırı bir şey duyarsanız kimden geldiği önemli değil. Kesinlikle yalan dinliyorsunuz demektir. Sakallı, sakalsız, gözlüklü, gözlüksüz, uzun ya da kısa saçlı olması fark etmez. Çünkü size Tevrat'ı, o mutlak hakikati aktarıyoruz. Şimdi Baruch Haşem, İngiltere'nin baş hahamları olmuş bazı küfre düşenlerin aksine bir kitapta Yahudiliğin hakikatin tekelinde olmadığını yazmışlardır. Lord Sacks bir kitapta işte bunu yazdı. Tanrı'ya şükürler olsun.
Haşa, Yahudiliğin hakikat tekelini reddediyor. Hristiyanlıkta, İslam'da da hakikat var diyor. Bu yüzden hahamlar onun bu küfrüne şiddetle karşı çıktı. Ama ne yazık ki yetersiz kaldılar. Maalesef yeterince güçlü bir şekilde karşı çıkamadılar. Hala itibar görüyor. Konuşmaya gelmek için elli bin dolar alıyor. Halbuki saygıdeğer dinleyiciler, hakikat yalnızca Yahudiliğin tekelindedir. Evet öyle. Başka bir din emeti hakikati temsil etse bile o emetin Yahudilikten kaynaklandığını göreceksiniz. Bu kendilerine özgü bir emet değildir. O emeti onlar icat etmedi. Onlardan kaynaklanmadı. Onlar sadece bizden çaldılar. O bizde mevcuttur. Bu dünyada iyi olan her şeyin mutlaka Torah'ta bir kaynağı olmalıdır. Bu da Yahudi ideolojisinin prensiplerinden biridir. Şayet bir kişi Torah'tan ayrı bir yerde emet, yani hakikati, gerçeği bulabileceğini düşünürse, bu bir nevi kefirahtır. Yani sapkınlıktır, inançsızlıktır. Bir tür dinden çıkmadır. Neden mi? Çünkü siz Hakadosh Baruch Hu, yani kutsal olan mübarek odur demektesiniz. Halkını eksik bıraktı ve halkından önce yarattığı Torah'ı eksik bıraktı. Gemara'nın Maseçet Çagigah'ta anlattığı gibi Hakadosh Baruch Hu, yani kutsal olan mübarek o, İsrail halkını ve dünyayı yaratmadan tam dokuz yüz yetmiş dört nesil önce Torah'ı yazdı. Torah Am İsrail'den, yani İsrail halkından ve hatta dünyadan bile önce geldi. Zohar Hakadosh'un dediği gibi Tevrat'a bir plan olarak baktı ve dünyayı ona dayanarak yarattı. Tevrat'ta kaşerut ile ilgili kurallar gördü. Bu yüzden kaşer ve kaşer olmayan hayvanlar yaratmalıydı. Parashat Şemini, kaşer hayvanın geviş getirmesi ve yarık tırnaklı olması gerektiğini söyler. Ayrıca kaşer ve kaşer olmayan balıklar da var. Demek ki farklı türde balıklar yaratmalı. Okyanusta on binlerce farklı tür bulunmaktadır. Ancak Hakadosh Baruch Hu her iki işarete de sahip olmaları gerektiğini buyurmaktadır. Hem yüzgeçlere hem de kaskesese, yani nedir? Pullara sahip olmaları gerekmektedir. Yüzgeçler ve pullar. Yalnızca yüzgeçleri varsa koşer değildir. Peki ya yalnızca pulları varsa? O da koşer değil. İkisinin de bir arada olması gerekiyor. Sadece pulları varmış. Gemara böyle bir şey söylemiyor. Eğer pulları varsa yüzgeçleri de olmak zorundadır. Peki yarısı kesik bir balık görürseniz ve sadece pulları olan kısmı görürseniz ne olacak? O balığın koşer olduğuna emin olabilirsiniz. Diğer yarısında yüzgeçleri vardı.
Ancak sonra bazıları Afrika'da sadece pulları olan balıklar olduğunu, bunun Tevrat'ta bir hata olduğunu iddia etti. Raboteynu Hakedoşim, bu balığı canlı görelim dediler. Okyanusta buldular. Baktılar balığın yüzgeçleri var. Sudan çıkınca savunma mekanizması mı dediler. Bize bu balığı gösterin. Bize bu balığı canlıyken gösterin. Ölüyken değil. O canlı. Peki şu okyanusta bulunuyor. Suya baktılar. Ah şuna bakın. Balığın yüzgeçleri var. Ve onu sudan çıkardığınızda onun savunma mekanizması. Yılanın zehri, akrebin zehri, kirpinin okları gibi farklı hayvanların farklı savunma mekanizmaları vardır. Hatta köpekler gibi hayvanların bile dişlerinde belirli miktarda bakteri bulunur. Bu da bir nevi savunmadır. Bu balığın savunma mekanizması yüzgeçlerini bırakmasıdır. Ve bu yüzden onu çıkardığınızda sanki hiç yüzgeçleri yok gibi görünüyordu. Bu Rabotai, yani efendiler, ustalar, öğretmenler demektir. Demek oluyor ki üç yüz yıldan fazla bir süredir insanlar Tora'yı çürütmek için gerçekten gerçekten çok çabalıyorlar ve sürekli olarak başarısız oluyorlar. Artık bunu kabul etme vaktimiz geldi. Onları unutun. İsterlerse kabul etsinler, istemezlerse etmesinler. Gözleri var görmezler, burunları var koklamazlar, kolları var dokunamazlar. Onları yaratanlar da onlar gibi olacak. Yüce Tanrı'nın putlar hakkında söylediği budur. Gözleri var görmezler, burunları var koklamazlar, kolları var dokunamazlar. Yaratanları da onlar gibi olacak. Putperestler putlar gibi olacak, gözleri olduğu halde göremeyecekler. Neden göremiyoruz? Neden hakikate karşı mücadele ediyoruz? Gözlerimiz var, görmemeyi seçiyoruz. Milletlere ışık olmalıyız. Onların yanlış uygulamalarını değil. Her Yahudi, Yahudi olduğunu hatırlamalı. Zararsız görünseler bile Yahudi olmayan bayramları kutlamıyoruz. Bu Torah saygısızlıktır ve Tanrı'nın adının lekelenmesine yol açabilir. Kutsal Torah'ımıza bağlı kalalım. Gerçek bir Yahudinin yolu budur. Tora'ya aykırı olabilir ve Haşem'in adının lekelenmesi olan Çilul Haşem'e yol açabilir. Kutsal Tora'mıza ve kendi bayramlarımıza bağlı kalalım. İşte gerçek bir Yidin yolu budur.